Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört kovan kontrolü yaparken bir sürprizle karşılaştık. Burada uzun süredir e, anasız kalan bir kovanım varmış. E, yalancılamış. Petekler hep erkek gözü. E, uzun bir zaman, yani yaklaşık bir ay kadar detaylı incelememiştim. Hep yüzeysel bakıyordum iklimden dolayı. Yağmurlu günler vardı. Şimdi size de göstereceğim. E, kovan yalancı anaya gitmiş. Yani erkeklemiş. Bütün peteklerde erkek yavrular var. Kapalı erkek gözleri var. Evet, size de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Komple erkek gözü olmuş. Yani e, bizim ihmalimizden kaynaklanan, detaylı kontrol edemediğimiz için böyle şeyler olabiliyor. Şimdi bunun çözümüne gideceğiz tabii ki. E, diğer peteği de göstereyim ben size. Uzun zaman detaylı bakmayınca, yani bugün tesadüfen gördük, bakıyorduk, güneşli bir gün vardı. Bu petek de aynı şekilde gördüğünüz gibi komple erkek gözü. Evet, bu şekilde. Şimdi buna yapacağım işlem, e, kovanların arasında başka bir zayıf kovanım var. E, onun anasını getirip direkt kovanın ortasına kendi çerçeveleriyle vereceğim. Ben daha önce de böyle yaptım ama onda e, ananın yaşını biliyordum. dört yaşında, üç dört yaşında ana arıyı mecburen kabul ediyorlardı. Bu getireceğim kovanın anası da en az iki yaşında ama tam net yaşını bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakacağız. Şimdi diğer kovanı getirelim. Ee, onun ana arısını bu kovanla birleştirelim arkadaşlar. Evet, kovanımızı getirdik. Şimdi buradan ana arıyı alacağız. Direkt kovanın içine vereceğiz arkadaşlar. Yani bu mevsimde yapılacak en mantıklı bu geldi bana. Evet, kaldırıyoruz. Ana arıya bakıyoruz. Burada yok. Zaten fazla arısı yok. Bunu direkt koyuyorum. Muhtemelen ana arı da diğer petektedir. Diğer peteği de kaldıralım. Ana arıyı da size göstereceğim görürsem. Evet, ana arı kovanın dibinde mi acaba? Evet, buradaymış. Ana arıyı gördük. Bakın, ana arı burada. Direkt koyuyorum. Şimdi bu şekilde bu kovanı kapatacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat sonra açacağım. Ana arıya herhangi bir sıkıntı yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı kontrol edeceğim. Eğer sıkıntı yapmazlarsa öyle bırakacağım. Ama sıkıntı yaparlarsa ee, ana arıya alıp kafese koyacağız. Başka bir yöntemle deneyeceğiz. Bu petek de boş, bunu da kenara alayım. Bu şekilde kapatıyorum. Bir yarım saat sonra açacağız. Bakacağız arkadaşlar.
Evet, bu petek kalsın içinde. Bunda bayağı bir arı ve bal var. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Yarım saat sonra kontrol edeceğiz. Bakalım. İnşallah kabul ederler. Biz de sıkıntısız bir şekilde Evet, şimdi bir yarım saat geçti. Kovanı açıyorum. Bakacağız. Ana arıyı bir kontrol edeceğiz. Ee, arılar ana arıya sıkıntı yapıyor mu yapmıyor mu? Bir kontrol edelim. Ana arının rahat bir şekilde kovan içinde gezdiğini görürsek kovan bu şekilde yoluna devam edecek. Ama ana arıya sıkıntı veriyorlarsa farklı bir yöntemle deneyeceğiz. Evet, bu peteği kaldıralım. Burada olabilir belki. Burada ana arı yok. Diğer tarafta da yok. Evet, iki üç çıta kontrol ettim. Ana arı yok. Şimdi bu sondan bir önceki çıtayı çekiyorum. Ana arı kırmızı boyalı. Kolay görürüz. Burada da yok. Acaba kovanın dibinde mi? Evet, kovan dibine bakalım. Evet, orada bir topluluk var. Evet arkadaşlar, ana arı burada. Arılar petekten indirmişler ve üzerine yoğunlaşıyorlar. Muhtemelen kabul etmediler. Şimdi farklı bir yöntem deneyeceğiz. Mecburen. Ana arıyı kabul etmediler. Ana arıyı kafese alacağız. Evet, ana arı burada. Arılar sıkıştırıyor. Ana arıyı kafese alacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra e, tüm petekleri silkeleyeceğim. Ana arıyı e, kafesle, çıtayla asacağım. O şekilde birkaç gün bırakacağım. Birkaç gün sonra kontrol edeceğim inşallah. Şimdi petekleri silkeleyelim ve bütün petekleri silkeleyip ana arıyı kafesle bırakacağım. Muhtemelen bütün arılar ona salkım yapacak. İçeride petek olmadığı için yalancı ana arılar da yumurtlayamayacak. Bu şekilde kurtuluruz diye umut ediyorum. Şimdi ben hemen petekleri silkeleyeyim. Ana arıyı bir kafese alayım. Evet arkadaşlar, ana arıya zarar veriyorlardı. Ee, direkt verdim, kabul etmediler. Ben de kovandaki bütün petekleri aldım. Getir kamerayı. Boşalttım. Kovanda hiç şu an petek yok. Ee, ana arıyı bu şekilde kafese aldım. Sıkıştırdım. Ana arı şu an içinde geziyor. Ortaya koyacağım.
Hiçbir şey yok. Petek yok. Besin yok. Yalancılamış. Yani bu mevsimde birleştirme yapamam. Bu bayağı da bir arısı var. Bütün peteklerini de buraya aldım. Şimdi onun kapalı yavrulu olan, kapalı yavru yok da erkek olanları belki diğer kovanların kenarına birer tane koyarım. Birkaç gün sonra işte artık ne zaman gelebilirsem birkaç gün sonra geleceğim. Muhtemelen e, bu anarın üzerine yoğunlaşacaklar. Hatta dalak bile öreceklerdir. Üzerine de bir tane fondon keki koyuyorum. Fondon şekeri. Şimdi buraya kümeleştiler. İçine göster. Petek olmadığı için her tarafa kümeleştiler. Şöyle duman sıkıp onları bu tarafa geçireceğim. Ve ana arının varlığına alışacaklar. Yalancı olan işçi arılarda, yani yalancı analarda böylelikle yok olacak. Yani şu an en pratik çözüm bunu gördüm. Şimdi e, bunun kötü tarafı ne olabilir? E, hani besini yok, balı yok, o arı açlıktan ölür. Fondon kekini koydum. Yani artık birkaç gün daha açlığa dayanacaklar. Bakacağız. Fondon kekiyle en azından karınlarını doyururlar. Yani en kısa zamanda e, yirmi dört saat, kırk sekiz saat, yani pazartesi, salı mümkün olduğunca gelebilirsem geleceğim. Akşam iş çıkışı falan mutlaka gelip bunu kontrol edeceğim. Ana arıyı kabul etmiş, etrafına salkım oluşturmuşlar veya dalak örmüşlerse ee, kendi peteklerini geri vereceğim. Hava zaten serin, o peteklere bir şey olacağını zannetmiyorum. Evet, şu an gidiyorlar o tarafı. Evet arkadaşlar, şekil bu oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın. Etrafına sarıldılar. Bütün arılar yukarı çıktı. Şu an duvardalar ve ana arının etrafındalar. Bu şekilde bırakacağım. Yani muhtemelen kendileri ufak bir dalak malak bir şeyler yapacaklardır. Yalancıya gitmiş anaya. Yani direkt ana arıyı verdim. Demek ki ana arı daha iki yaşında falan. Geçen senenin anası demek ki. Ben belki üç yaşındadır dedim. Ama üç yaşında ana arı verdiğimde kesin kabul ediyor. Çünkü bunu denedim, teyit ettim. Tabii bunda şunun da etkisi var. Ee, ben daha önce Bu ana arıyı buraya getirmeden başka kovandan ona bir çıtada yavru vermiştim. Karışık bir durum oldu. Zaten zayıftı. Gelen koloni de zayıftı. İki çıta değil de tek çıtayla versem belki daha farklı olurdu. Neyse, bu yalancılamış. Bakacağız. Ama bu kesin çözüm olacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan e, ana arıyı kabul edip besleyeceklerdir. Şimdi güneşli havalarda bizim burada şu an yeni dünyalar var. E, okaliptüs ağaçları var. Onlardan nektar getiriyorlar. Bakalım. Böyle bırakacağım. iki üç gün sonra inşallah kontrol edeceğim. Evet, yaptığım uygulama ani kararla oldu. Önce ana arı verdim. Kabul etmediler. Bir yarım saat sonra baktım ana arıyı linç edecekler. Ana arıyı kafese aldım. Bütün petekleri aldım. Şimdi peteklerin üzerinde ana arıyı bırakmış, bırakmanın bir anlamı yok. Çünkü e, yalancı analar ana arı kafeste olduğu için yumurtlamaya devam edecekler. Böylelikle hem yalancı anaların yumurtlamasını, kovanın erkeklemesini önlemiş olduk. Hem de e, mecburen bu ana arıyı kabul edecekler. Bakın şu an ana arının etrafına sarıldılar. Bunun yanına salak öreceklerdir. Evet, bu şekilde videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, ilginç bir sürpriz oldu. Şimdi fondant kekini de üzerine koyalım. En azından bundan da beslenirler. Bunu da yanaştıralım. Salkım yaparlar. Yani üşümezler büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum artık. Kapalı şeyin içindeler. Burayı da böyle kapattık. Ee, kenarına da şu boş çıtağı koyayım. Dursun. Evet. Bunu da şuraya koyalım. Şöyle. Kovanın içindeki hazneyi en azından daraltalım. Evet, bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Yaptığım uygulama doğrudur, yanlıştır. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.